Are you ready?
Tüm Oyun takipçilere merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta yaptığımız çekilişin sonuçlarını bir önceki videoda açıklamıştık. Bugün sizlere ayın 16'sı geldi, size verdiğimiz sözü tutuyoruz. Ve bir çekiliş daha yapıyoruz size. Ve çekilişi bu sefer direkt Gleam'le yapacağım, hiç yorum at falan demeyeceğim. Abone olup buradan 250 puan kazanabilirsiniz. Günlük bonusunuz 50 puan. Ya sizler için şansınız artsın diye iki tane daha ek şey koydum. Bölümleri izleyerek 100 puan kazanabilirsiniz. Beni Instagram'dan takip ederek 35 puan kazanabilirsiniz. Ve arkadaşlarınızı her davet edişinizde de 15 puan kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu çekilişte şöyle bir karar aldım. 200 aboneye ulaşana kadar bu çekiliş devam edecek. Nasıl desek şimdi? Ayın 31'i geldiği anda çekiliş biter. 14 gün var. Eğer ayın 31'ine kadar 180 abone geldi diyelim. Orada 180 aboneyle çekiliş yapacağım ve buradan katılanlardan birisi çıkacak. Pardon, iki kişi çıkacak. İki kişiye teslim edeceğiz. Öyle işte arkadaşlar, yani 200 abone olmak zorunda değil. Ayın 31'ini bekleriz olmazsa. O güne kadar abone kasılacak. Eğer mesela diyelim ki ayın 31'inde çekiliş bitecek ya. Diyelim ki ayın 25'inde 200 aboneye ulaştık ve direkt çekilişi başlatacağım ben. Otomatikman yapacak. O ayın 31'ini beklemeden ve bir sonraki çekilişe de öyle bir şey düşüneceğiz yani 300-400 abone gibi. Neyse arkadaşlar, Minecraft Premium hesap çekilişinin bir kuralı var. Hile yapmak yasak. Yakalandığınız anda pasif duruma düşersiniz. Biz panelden kontrol ediyoruz zaten tıklanmaya falan filan. Ondan hiç şey denemeyin bile. Yani bu kadar yani arkadaşlar. Birinci videoda kazanana verdik. Gerçekten ihtiyacı vardı. Alacak durumda falan değildi. Hayırlı olsun onun için. Neyse arkadaşlar, biz Oyun Gezer ekip olarak sizlere yardım etmeye devam edeceğiz. Takipte kalın. İki video sonra CSGO yapmayı düşünüyoruz çekilişini. Herkes kendine iyi baksın. Bir sonraki videoda ve çekilişin sonucunda görüşmek üzere. Minecraft Hunger Games bölüm 3'te yanımda bir bayan olacak. Kendinize iyi bakın.